Abonem 31 biliyorsunuz. Ama benim izlenme sayım kaç biliyor musun? 15.007 milyar olabilir. Ya o kadar fazla. Milyar değil ama biliyorum. Ama çok fazla. Yani o kadar kişi bana abone olsun olur biliyor musun? Bir tane de olsun bir plaket elimde olabilir. Bir tane olsun bir tane plaket elimde olabilir. Neden benim plaket almamı istemiyorsunuz? Anlayamıyorum. Bir tane olsun bari plaket alaydım. Ya neden alamıyorum ben? Ha? Neden? Videolarımda bir sıkıntı mı var? Gayet güzel yapıyorum bana göre. Tamam, bu aralar az atıyorum. Çünkü ne tür atacağımı bilmiyorum. Düşünüyorum. Ama neden yani? Bir tane olsun bari plaket kazanamadım. Ya size o kadar Brawl Stars videosu çektim. Siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Hiç halt yapmadınız benim için. Sadece 31 kişi beni izledi. 31 kişi abone oldu. Oldu 15 milyar mı ne onlar da izledi. Ben ne diyeyim ya? Ha? Ben ne diyeyim artık ya? Bilmiyorum.